Ali Duman'dan emeklilikte yaşa takılanlar açıklaması. Sosyal Güvenlik Müşaviri Ali Duman katıldığı bir canlı yayında E Y T'lilerin mağduriyetlerini izleyicilerle paylaştı. Duman, E Y T'lilerin sosyal güvenlik sisteminin bütün sorunları çözüldükten sonra mı E Y T sorunu çözülecek diye serzenişte bulunduğunu ifade etti. Sosyal Güvenlik Müşaviri Ali Duman katıldığı T R T Haber canlı yayınında emeklilikte yaşa takılanlara ilişkin açıklamalarda bulundu. Duman, konuyla ilgili şunları söyledi. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili biz toplumun içinde, vatandaşın yanında her gün onları dinleyen, sorularına, sorunlarına cevap veren uzmanlar olarak şöyle bir serzenişleri var. Sosyal güvenlik sisteminin bütün sorunları çözüldükten sonra mı E Y T sorunu çözülecek gibi. Tabii ki bu söylemler yirmi üç yıldır karşı karşıya kalınan müzdaripliğin çağrısı. Neden? bin dokuz yüz doksan dokuz yılında gelen bir yasanın mağduriyeti iki bin yirmi ikiye yansıyan. Problemin özü şu: bir yasa çıkar, yasa aleyhte ise dünyadaki hukuk ilkesi der ki geriye doğru işletilmez ifadelerini kullandı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.